Hepinize merhaba arkadaşlar, ben YouTube'un Yüce Hasanoğlu. O sesler televizyondan geliyor. Bu arabayı çizip gerçeğiyle ve de benim çizdiğimle karşılaştıracağız. Yalnız size bir şey söyleyeyim. Bunu ben bilgisayarda çizeceğim. Annemden geliyor o sesler, lütfen. Tamam arkadaşlar. Şimdi o Mercedes GTR'ın aynısını çizeceğim. Şimdi bunu ben görebileceğim bir yere koyacağım. Yani şuraya. Ya git öp böyle. Böyle tamam. Ben şuraya koydum ya Allah. Bismillah. Şimdi bunu bir çizelim. Evet arkadaşlar, böyle bir şey oldu şimdi. Evet arkadaşlar, çizimi bitirdim. Bence biraz şey, ne desem, benziyor ve bence benziyor. Baksana da çok benziyor. Bir şey dışında bu şeyler hariç. Evde hız şeyleri. Neyse, onun adı unuttum. Ama ne? Umarım video beğenmişsinizdir. Pek çok daha da böyle video istiyorsanız videoya like atın. Hadi görüşürüz.